Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda hem kümesi temizledim hem de yeni kuşlar aldım. Onları göstereceğim. Onlardan bahsedeceğim. Çok severek aldığım çok güzel kuşlar. Türkiye'de de nadir bulunuyor. Bunların paçalıları oldukça fazla ama paçasızı çok fazla bulunmuyor. Bunlar long face. Çok güzel hayvanlar gerçekten. Hazır takım, hazır eş. Yavru yumurta garantili olarak aldım. İnşallah güzel güzel besleyeceğim. Yavrularını da alacağım. Bunların yavrularını hünkârlara baktırmayı düşünüyorum. Çünkü sanırım kendileri çok iyi bakıcı kuşlar değiller. Böyle erkek güzel kafalı, dişinin gagası biraz daha uzun. Ama çok güzel eş düşkünü hayvanlar. Bilezikli zaten, çok güzel hayvanlar. Yani renkleri de gayet güzel. Çok severek aldım. İnşallah güzel güzel beslerim. Şöyle altları kırçıllı, boyun etrafı kırçıllı dönüyor. Geri kalan renkleri beyaz. Dişi de biraz zayıflık vardı. Biraz stres yapmıştı galiba. 3-4 gündür Bulgar hapı veriyorum. Bulgar hapıyla kendine geldi. Erkek de yuva tutuyor orada. Erkek de yerini tuttu. Güzel güzel ötüyor. Dişiyi oraya çağırıyor. Yuva hazırlığındalar. Yani sizlere video çekemedim daha öncesinde. Çünkü ayağımdan sakatlığım vardı. Biliyorsunuz o daha da kötü bir hal aldı. Çok fazla hareket edemeyecek bir duruma geldim. O yüzden bu güzellerin videosunu çekememiştim size. Bugün çekiyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz yorumlarda bir maşallah demeyi esirgemeyelim. Çünkü bunlar gerçekten çok nadide, çok güzel kuşlar. Çok da hoşuma gitti maşallah. Allah nazardan saklasın. Umarım güle güle besleriz bunları. Hoşuma giden bir çift kuş oldu gerçekten. Bakarken de böyle heyecanlı heyecanlı düşüncelere dalıyorum. Acaba bunlardan yavru alabilir miyim diye. Kümesin geneline bakacak olursak sesim de yankı yapıyor. Oradan anlayabilirsiniz. Bugün bir temizlik yaptım. Yaklaşık 4 çuval gübre çıktı. Bu 4 çuvalı neden atamadım? Yağmur yağdı çünkü çok fazla yağmur vardı İstanbul'da. Hatta buradan da su aktı. Muşambamızda bir delik oluşmuş. Buraları da kuruttum. İyice pürmüzle yaktım. Bir kones yaptım. Dezenfekte ettim. İlaçladım. Güzel bir şeyler yaptım. Hem de sinek hiç kalmadı. Bir sinek oluşumu olmuştu kümeste. Havada uçuşuyordu. Kuşların üstüne konmuyordu ama havada uçuşuyordu. Böyle bir durum vardı. Kümeste keyifler gayet yerinde. Herhangi bir sıkıntı yok. Güzel güzel yavrularımızı alıyoruz. Yumurtalarımızı alıyoruz. Büyütmeye devam ediyoruz. Burada mardinlerimiz büyüyor. Mardinlerde şöyle bir sıkıntı oldu. Mardinler aşağı atladı. Şuradaki hünkârlarımızdan maalesef dayak yediler. Böyle bir sıkıntı oldu ama güzel güzel sağlıklı sağlıklı büyüyorlar. Bunlardan birini verecek bir yer buldum. Birini de güzel bir kümes daha bulacağız. Oraya vereceğiz. Çünkü bu kuşlar Gerçek oyun kuşları, sağlam oyun kuşları diye biliyorum. Babaları da burada zaten. Babaları da ben de buradayım diyor. Burada bir yavrumuz var. Yine gold sülfür dişimizde gümüş erkeğimizin yavrusu. Çok güzel bir böyle sarımsı, sarı çavuşlu tarzı bir şey çıkacak muhtemelen bu. Çünkü bir üst yavruda böyle bir renk almıştık. Oradan çıkarım yapıyorum. Öyle bir renk çıkacak sanırım. Buraya gelelim. Burada şu anda göz bebeklerim olan kar yağdı yavrular büyüyor. Onları size göstereyim son hallerini. Bunlar abi ablalarından daha güzeller. Bunlar en güzel sürüm çıktı. Bunlardan güzel yavru çıkacağını da sanmıyorum. Yani bundan daha güzeli çıkmaz diye düşünüyorum. Çünkü bu sıfır hataya yakın hatasız bir yavru. Burada da sanıyorum erkek olanı var. Yani biri dişi biri erkek çıkacak diye düşünüyorum. Erkek olan da burada. Bu da hatasıza yakın bir yavru. Bu daha koyu bir yavru. Bu daha açık renkli bir yavru. Çok güzel yavrular gerçekten bunlar da. Hemen bunların yanına şöyle bir hünkârıyı da koyalım. Neredeyse aynı yaşta bunlar. Aralarında 3-4 gün var. Bir hünkârı yavrusu bu kadarken, hatta bir 5 gün falan var aralarında muhtemelen. Hünkârı yavrusu bu kadarken onlar bu kadar. Gerçekten devasa boyuttalar. Bunlara gümüş hap verdim, balık yağı verdim. Bunlara da balık yağı verdim, buna da. Burada et yavrularımız var. Hazır anneleri üstünden kalkmışken göstereyim. Çok güzel gold kuşlarımın bunlar. Et yavruları. Bunlar da büyüyecekler, güzelleşecekler inşallah. Şuraya bakalım. Burada gold sülfür çiftimiz yine yumurtlamış ama yumurtaya yatmışlar gerçi, sıcak yumurta. Herhalde beni görünce kaçmış olacaklar ki yumurtadan kalkmışlar. Burada yavruya bakmayan gold sülfür erkeğimiz var yine. Maalesef bu yavruya bakmıyordu biliyorsunuz. O yüzden bunun yumurtalarını aldım. Başka bir çift kuşumuzun altına sürdüm. Burada sarı çavuşlu kızımızla kırmızı çavuşlu oğlumuz güzel güzel yumurta yatıyor. Bunları alayım, bir yere koyayım hemen. Yere koyduk şimdi yavrularımızı. Yerde gezinsinler. Biz de kümesi gezmeye devam edelim. Sularını tazeleyeceğim şimdi. Bir de sarımsak lapası yaptım bugün. Zehir gibi bir çay kaşığının ucuyla tadına bakayım dedim. Ağzım hala yanıyor. Öyle bir sarımsak lapası yapmışım ki. Nasıl bir lapaysa bu. Bunu robotla çektim. Bayağı böyle vurdum vurdum lapa haline getirdim. Üstüne de zeytinyağı koydum. Ama sarımsak o kadar acıymış ki gerçekten dilim dudaklarım yandı. Şimdi büyük kar yağdılara bakalım. Bunlar da benim bir üst sürümdeki yavrularım. Bunlar da çok güzel oldu. Yani şununla şu sarı bilezikli bir takım yavrum var. Bakalım bunlar ne zaman eşe düşecekler çok merak ediyorum. Eşe gelmeleri yakındır. Yaklaşık 3-4 aylık falan oldu onlarda. Burada kar yağdı. Babamız yine yumurta yatıyor. Anne baba bir çift daha yumurtladı. Çok güzel, verimli bir takım. Aşağıya bakalım. Aşağıda gold dişimiz var. Bunlarda şöyle bir şey yaptım. Bunlar aslında kardeş değil. Bunlar da boylama yaptım. Kümeste yani toplu bir şekilde yavru aldığınız zaman böyle bir avantajınız oluyor. Yani bu ikisi aynı boyda ya. Bu ikisini de boyladım.
Yani bunlar da birine büyük birine küçük bakmışlardı. Bunları boyladım. Eşit boyları yan yana koydum. Yani buradan bir yavruyu aldım, buraya koydum. Buradan bir yavruyu aldım, buraya koydum arkadaşlar. Böyle bir uygulama yaptım. Bu boylama işini siz de yapabilirsiniz. Yani verimli yavru almada, yavru ölümlerinin karşısında durmada bu çok etkili bir yöntem. Burada bir gold sülfür erkeğimiz yine yumurtaya yatıyor. Çok güzel bir erkek. Detayları da çok güzel. Canım oğlum benim. Güzel güzel yuvasına yaprağını da dizdi. Bakın yumurtalarına yatıyor. Yaprağı kendi emekleriyle dizdi. Ben dizmedim. Zaten siz de anlayabilirsiniz. Alt kata inelim. Alt katta sarı oğlumuz yine. Bu da kendisi dizdi yapraklarını yuvaya. Burada oğlumuz yine yumurtaya yatıyor. Bunların yumurtasını kaydıracağım. Bu iki yumurtayı alacağım. Başka bir kuşun altına süreceğim arkadaşlar. Çünkü onlar da bakamıyorlar. Burada da bir değişiklik yaptım. Bu goldlar biliyorsunuz ki iki yavru olunca çok fazla birine bakamıyorlar. Yani çok verimli yavru büyütemedikleri için. Burada az önce gösterdiğim gold sülfür erkeğin yavrusu bu. Yani bunu ben almıştım, postaların altına koymuştum. Baktım postalar o kadar fazla kusmuş ki buna. Yani o kadar güzel büyütmüş ki. Dedim ki 3 yavru bile koysam bakarlar herhalde. O yüzden bu altınların yavrusunu buradan aldım. Bunların kendi altından aldım. Postaların altına koydum. 2 yavruya birden baksınlar diye onların altına koydum. Long face de şurayı tuttu, orayı kendi yeri yaptı. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hiç bu kuşlardan beklemezsiniz belki ama kendi uğraştı, çabaladı. Kendi tek başına dizdi burayı. Buraya ben çam yapraklarını serdim. Bunları da hazır çuvallı şekilde <laughs> buldum. Şanslıydım biraz o gün. Yolun kenarında çam yapraklarını toplamışlar. Çuvala koymuşlar. Benim şansımı aldım. Postaların altındaki yavruları gösteriyordum ben size. Postamız biraz çekingen bir posta. Çok sakin, iyi huylu bir posta. Böyle patır kütür kendini sağa sola vurmayan bir kızımız bu. Çok güzel, çok sevdiğim bir kız. Ya bununla daha çok uzun yıllarımız olur inşallah. Bu İbrahim abimin hediyesi bana. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar buradan abime. Burada yavrulara bakalım nasıl bakmışlar. Bir yavrumuz böyle. Bakın kursak ağzına kadar dolu. Bir yavrumuz da böyle. Bakın bunda da ağzına kadar dolu. Yani bunların ikisi de gold yavrusu ve hiçbir takviye görmediler. Zaten yem kusmaya yeni başlamış anne baba. O yüzden hiçbir takviye henüz vermedim. Bu kümesin durumu böyle. Yani küçük kümeste çok fazla hareket yok. Şu sol altta long face'ler var. Sol üstte postalar hünkârı yavrusuna bakıyor. Şurada da bir çift hünkârı yumurta yatıyor. Burada bir çift gold'umuz büyüyor. Hatasız. 2025 bilezikli. Çok güzel. Sıfır hatayla bir çift yavrumuz büyüyor. İnşallah çok güzel damızlık olarak hizmet edecekler bu kümese. Şimdiden pareleri muhteşem. Şimdiden taneleri muhteşem. Maşallah, Allah nazardan saklasın. Siz de beğenirseniz yorumlarda maşallah demeyi unutmayın.
Videolar biliyorsunuz sizin desteklerinizle yürüyor arkadaşlar. Birilerinin önüne çıkıyor. Eğer siz beğeni ve yorum atarsanız mutlaka başkaları da görüyor ve benim videolarım da öne çıkmış oluyor böylelikle. Yani bir şeyler oluyorsa sizin desteğinizle oluyor. O yüzden desteklerinizi de bekliyorum. Böyle verimli bir kümes ortamı var. Uzun zamandır da video çekmiyorum. Bir 6-7 gün kadar. Şu sağ ayağım maalesef pert oldu arkadaşlar. Gerçekten ne yürüyebiliyordum ne bir işimi görebiliyorum. Sadece motora binebiliyordum. Motosiklete binince de sadece sol ayağımla inip sol ayağımla binebiliyordum. Böyle bir sıkıntı vardı maalesef. Ama şimdi yavaş yavaş geçti. Bugün biraz daha yürüyebiliyorum ama yürüdükçe de ağrı vuruyor bacağı bu sefer. Birkaç gün daha dinlenip inşallah bu işi çözeceğiz. Şimdi bakalım bu sarımsak yağlı yemi vereceğim ama yiyecekler mi bilmiyorum. Çünkü püre gerçekten çok acı. Bir şey yapar mı bilmiyorum. Onu bir deneyelim. Şimdi iki maşrapa yemimi koydum. Güzel temiz yemimi koydum. Bu sarımsak yağından da biraz zehir gibi bir kokusu var maalesef. Biraz yanacaksınız, kusura bakmayın ama sizin sağlığınız için yapıyorum. Biraz lapadan biraz da yağdan şöyle bir patlatalım. Şifa niyetine güzel bir şifa olsun. Ben ilk defa böyle bir sarımsak yağı yapıyorum. Normalde kendim doğrayarak ya da böyle el rondosuyla çırparak yapıyordum ama ilk defa elektrikli rondoyla yaptım. Böyle cıvık bir şey oldu. Patates püresi gibi bir şey oldu. İnşallah beğenirler. Şöyle bir kaşık attım. Size de göstereyim. Gerçi dağıldığı için ama bir kaşık attım böyle. Şimdi bunu karıştıracağız. Cayır cayır sarımsak kokuyor. Şu anda kümeste her yer sarımsak kokuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. İyice böyle yapış yapış oldu. Şimdi bu yapış yapış yemimize biraz da incir çekirdeği unu koyacağız. Bir ölçüde incir çekirdeği unu koyacağım. Kuşların gelişmesi daha sağlıklı olması için böyle farklı unlar kullanıyorum ara sıra. İyice karıştırdık. Şimdi şöyle bildiğiniz incir kokulu bir un. Bundan da bir ölçü kuşlarımıza verelim. Sağlıktır. Bu tarz şeyler her zaman sağlığı arttırır. Yani bir şeyi farklı farklı şeyler vererek sağlıklı tutarsınız. Sonra bir şeyi kesince değeri anlaşılır. Verdiğiniz zaman anlaşılmaz, sıkıntı yok. Bundan değil bundan oluyor zaten sağlık dersiniz. Havalandırmadan oluyor dersiniz. Yemden oluyor dersiniz. Ama örnek veriyorum. İncir çekirdeği ununu kesersiniz. Sağlık bundan oluyormuş dersiniz. O yüzden neyi doğru biliyorsanız yapmaya devam edin abilerim, kardeşlerim. Ben böyle farklı farklı ürünler vererek onları sağlıklı tutmayı çok seviyorum. Bu beni de motive ediyor aynı zamanda. Bu kadar fazla yavru almak, bu kadar güzel bir ortam. Şu anda bir de ekstra temiz olduğu için daha keyifli bir ortam. Bu bana çok keyif veriyor mesela. Sizler de mutlaka bu dönemlerde, özellikle geçiş dönemlerinde sağlık açısından top noktada, zirve noktada tutmalısınız ki bir verim alabilirsiniz. Çünkü tüy dönemleri en sıkıntılı dönemler arkadaşlar, biliyorsunuz ki. O yüzden dikkatli olmalıyız.
Şimdi incir çekirdeği unu da koydum. Böyle kahverengimsi bir kıvama erişti yem. Tozla da birleşti. Bol sarımsaklı, incir çekirdeği unlu bir karışım oldu. Şimdi gelin bu karışımı verelim. Bakalım yiyecekler mi? Onu görelim. Maşrapamızı aktarıyoruz dökmemek için. Tabii ki bu yemden yukarı kümese de vereceğim. O yüzden birazını ayırıyorum ki onlara da bu sağlıklı yemi verebileyim. Yiyenlerin tepkisini izleyelim bakalım yiyenler nasıl tepki veriyor. Sizin yakaladığınız bir tepki varsa, bir iğrenme tepkisi varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi güzel, hiçbiri iğrenmedi yemden. Gayet güzel yiyorlar. Şurada büyük straser yavrumuz da geliyor. Postamız da geldi. Burada erkek postamız da geldi. Çok güzel bir takım. Çok böyle tatlı, sempatik. Hiç kimseye bir zarar olmayan bir posta çifti. Ben ömrümde hiç bu kadar sakin karakterli bir posta takım görmedim. Kimseye musallat olmaz, salça olmaz. Tek işi yavrusuyla ve eşiyle ilgilenmek olması gerektiği gibi böyle bir takım. Siz niye gelmiyorsunuz yeme? Küçükler zaten yem olduğunu bilmiyorlar. Onlar sadece güveçten yiyebiliyorlar. Ama büyüğü niye gelmiyor? Onu merak ettim. Onu da gönderelim hemen. Heh. Yemi görmemiş. Yemi görmemiş, o yüzden gelmemiş. Çok güzel bir görüntü ya. Gerçekten kümesimi çok seviyorum arkadaşlar. Emek veriyorum. Emek verdikçe güzelleştiğini görünce de çok daha mutlu oluyorum. Yukarıda da bir bu kadar yavru var. Allah nazardan saklasın. Her seferinde nazar değecek diye korkuyorum. Ama elimden gelen her şeyi de yapıyorum. Bugünün en güzel yanı şunları temizlemiş olmak. Yani şu 4 çuvalı attıktan sonra burası bomboş bir hale gelmiş olacak. Burayı güzel bir şekilde düzenledim. İnşallah bundan sonra da düzenli tutmayı başarabilirim kendi adıma. Bugünkü videoda hem yeni aldığım kuşları göstermek istedim size hem de temizliği göstermek istedim. Güzel de bir yemleme yaptık. Bugün izin günümde, o yüzden biraz kuşlara ayırdım. Long face'ler yerindeyse geldi, onlar da geldi. Long face'lerle kapanış yapalım diyecektim. Onlar da yerinde değillermiş, yerinden çıkmışlar. Şu güzellikleri aldığım için gerçekten çok mutluyum. İnşallah siz de dua edin. Bol bol yavru alayım bunlardan. Çünkü hedefim büyük. Şunlardan bir 15-20 tane yapabilsem, şu kar yağdılar gibi çoğaltabilsem çok mutlu olacağım. İnşallah öyle de olur. Bakın dişili erkekli yan yana, kırçılları, kafaları çok tatlı duruyor. Muhabbet kuşu gibi duruyorlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu kuşlara yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.